Sevgili dostlar, RoyalGNB kanalının yirminci bölümüne hoş geldiniz. yirmi bölüm geçti, yirmi bölüm. Bol bol farm attık, bol bol para kastık, kasmaya da devam edeceğiz. Çarımızı güçlendirmeye devam ediyoruz. Çarımızı bilmeyenler için şöyle soranlar olmuş. yedi Dragon setimiz var. Açıklamada da yazıyor. Var öğrenlik artı ikimiz. Geri kalan Old Opal, Old Roach'larımız. Belt olarak da Belt of S T R ve değişmeli olarak Skebelt kullanıyoruz. yedi D S'miz var. Ve dostlar, her zaman oyuncunun yanında olan, oyuncuların nasıl hissettiğini bilen bir site var. KnightPin sitesi. Kendileri Nisan'a özel bir kampanya yapmışlar ve item satışlarındaki komisyonu kaldırmışlar. Gerçekten bazen çok yüksek komisyonlar ödemek zorunda kalıyoruz. Lakin bu sitede şu anda komisyon yok sevgili dostlar. Ayrıyeten cash alışverişlerinizi vesaire yapabileceğiniz güvenilir, harika, mükemmel bir sitedir. Ayrıca pazar olarak da çok güzel bize sat seçeneği var. Bize sat dedikten sonra kayıtlı bütün pazarcılara bildirim gidiyor ve onlar kendileri bir teklif veriyor. En yüksek teklifi de size sunuyorlar. İtem satmak için bence çok güzel bir yol. Artık bize sat seçeneklerinden uyguna item vermekten kurtulmuş oluyoruz. Sevgili dostlar, hemen bölüme başlayalım. Hepinize iyi seyirler. Şöyle arkadaşa Z'den girelim. O kadar kişinin içine öyle girdi. Şöyle Z'den, sadece Z'den vuruyorum. Çekmesen iyiydi kanka. Orayı düşürebilirdik. Restlerim yok. Ne öyle bir şey var. Gelsin on K'mız. Kılıcımız yok zaten. Güzel düşürdünüz. Devam edelim abi. Çok halsizim arkadaşlar. İftardan yeni kalktım. Ee, böyle perişanım yani. Şu okçu arkadaşa vuralım. Şöyle Mage'nin önünü kapatacağım. Mage gitti. Warrior arkadaşa bir iki tane şöyle selam verelim. Priest arkadaşa, okçu işte arkadaşa da selam verdik. Herkese selamı verdik. Bu ne la? Barbar varıyor. Bu arada bir buçuk milyon N P'ye çok az kalmış sevgili dostlar. Karşı taraf gelecek mi gelmeyecek mi? Sanırım gelmiyor, çıktılar. Evet, burayı kazandık. elli milyon X P'mizi alıyoruz. Ayrıca bir tane de Blue, ulan kutu kutu adını unuttum ya. Nasıl bir ağırlık çöktüyse artık. Burada arkadaşımız can çekişiyor. Ona yardıma gidelim.
Adam öldü. Oo, bizim bu da öldü. Neyse bakalım. Şimdi drakilerimizi yapacağız. Lakin geçen unutmuştuk biliyorsunuz ama şimdi unutmadan şu görevleri bir alalım. Exp'tir. Halen daha gerçi ilk J R başlamadı ama yetişemeyeceğiz J R'ye rap basmak için. En azından elimizden geldiğince hızlı bir şekilde level almaya bakalım. Evet, D C yiyoruz. Daha başında yedik. Yani sağlık olsun. Şöyle bir üstümüze bin beş yüz tane pot alalım. Geri kalan bu şekilde diyelim. Şöyle köprüye girelim. Flame şeyimizi basalım. Burada bizden iyisi yok artık derken basamadık. Çünkü üstümüzde değil. Evet. Şöyle bastık. Şimdi istediğimiz gibi yürüyebiliriz. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyebiliriz. Hadi bakalım. Ee, şöyle iki buçuk M'imizi aldık. Ayrıyetten bir tane de taş aldık. Bu bizim e, yarım saatlik dönebildik burayı. Yarım saatte aldığımızdır. Buradan bakalım bir e, boro geçme durumumuz var. Şöyle boroya geldik dostlar. Burada da bakalım hem exp kasmış oluyoruz hem de aynı zamanda farm atmış oluyoruz. J R'ye kadar burada dururum. J R'ye zaten e, kırk dakika elli dakika gibi bir vakit var. elli dakika artık buradan ne alırsak diyelim. J R'mize girdik. Güzel bir partimiz mevcut. Deva'ya doğru geliyoruz. Bakalım Deva'da herhangi bir düşman birlikleriyle karşılaşacağız mı? Çok güzel. Devamız boş. P K'yı kaydetmeyi unutmuşum. Video kapalıymış, şimdi fark ettim. Devamızı kesiyoruz ve burayı kazanıp devam ediyoruz. Evet, hızlıca level almak amacıyla sabah J R'sine kadar burada bir ex parti kuruyoruz. Burada gördüğünüz tanıdık bir klan ismi ve tanıdık isimler var sanki. Allah Allah, ne oluyor acaba? Neyse bakalım. D S'mizi satmıştık üç G B'den, beş yüz yetmiş M'den D S'mizi artı yediye yükseltiyoruz dostlar. B F'mize geldik. Dörtlü slot döneceğiz. Enerjimiz tam. Şimdilik devam ediyoruz yolumuza. Üstümüzün durumu böyle. Hadi bakalım, inşallah güzel drop alırız diyelim. C C'miz D C oldu. Şanssızız biraz ama yapacak bir şey yok. Evet, buradan dört tane slot taşı alıyoruz. Bir tane de busumuz var. Ayrıca bir altı M gibi bir e, nakit para alacağız buradan. Boramıza geldik. Hem farm yapacağız hem level kasacağız. yüzde birden az kaldı level almamıza. Rep altı oluyoruz sanırım.
yüzde yüz oldu X P'miz. Slot'tan çıkıyoruz. dört tane drop'umuz var. Sanırım iki tane Dragon Pants, bir tane Mithril kolluk, bir tane de Dragon kafa dostlar. Gayet güzel bence. Üstümüzü boşalttık. Kasayı yani besimizi busumuzu dahil sattık. dört tane busumuz kaldı sadece. Slot taşlarını vesaire de sattım. bir G B'yi zor da olsa çıkardım. Şimdi buradan, bu arada Boro Point'i hala almadık. Oradan bir artımız var. Buradan artık rebimizi basalım. Ulan karakteri siliyorduk az daha. Nasıl sil? La o ne? Evet, rebimizi bastık. Şuradan S T R'mizi veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun sevgili dostlar. Rep altıyız artık. Balrog görevini yapıyoruz. Şöyle quest görevini yapmak için geldim ama Balrog yapıyorlardı. Ben de hani dedim hazır gelmişken Balrog parti bulmuşken yapalım. Görevleri ufaktan aradan çıkarmaya çalışacağım. Hani rep altı olduk, olay bitti diye bakmayalım. Rep ona kadar yolumuz var. Şöyle, e, bir şey söyleyeyim. Mesela biliyorsunuz rep atladıkça iki tane bize, e, experience point veriyor. iki tane S T R alıyoruz diyelim. Biz mesela bu takımımızı, e, Heroes artı bir yaptığımız zaman veya işte Roach artı bir veya Favorin artı iki yaptığımız zaman üç tane S T R alıyoruz. Dünyanın parasını vererek. Burada bir nevi bir G B'ye iki S T R alabiliyoruz. E, böyle de bir avantajımız olmuş oluyor. O yüzden X işini, e, boşlamadan, çok da detaya girmeden, yani çarı bırakayım yedi yirmi dört kassın değil. Gece yatarken bırakabiliriz. D S slotlarına bırakabiliriz. E, zaten bırakan arkadaşlarım var. Onlarla birlikte bırakacağım. Yani dostlar gelişiyoruz. Gelişmeye devam ediyoruz. Güzel şeyler de olacak. Güzel sürprizlerim de var sizlere. Biz bu tam elitimizi başaracağız. Başarıyla bu yoldan çıkacağız dostlar. Ya Allah ya Bismillah. Umut dolu bir görev tamamlama. Quest M S'mizi alıyoruz. Rep altı olduğumuz için görevler sıfırlandı. Hadi bakalım. J R'mize girdik. Güzel bir partimiz var. Umarım burayı kazanacağız. Çünkü rep altı olarak girdiğimiz ilk J R. Deva'ya geldik. Deva boş gibi. İnşallah Deva'yı hızlıca keseriz. Çünkü eğer kazanırsak yeni silver'lardan alacağız. beş beş geldi. Şöyle monuyu keselim. Evet, şöyle içeriye doğru girdik. Birliğe doğru döndük ama tekrar birliğe vuruyorum. Allah lan, nasıl kaçtın sen be? Gollü bir magi gördüm. Kafamız bitti. Şöyle basalım. Birliğe girdim. Abi atağımız eksik kalıyor biraz, biliyor musunuz beyler? Şöyle diğer birliğe döndüm. Bunu düşürelim bari. Düş bakalım. Buklem. Senin o buklem buklem gözlerin. Şöyle devam edelim. Çok güzel.
Evet, iki tane alıyoruz yeni gemden. Hayırlı olsun. Ee, şöyle takımımıza önden destek verelim. Selamun aleyküm diye dalalım. O quest'ine kurban olduğumun. Bende de var bir tane, inşallah basabilirim. E, bizim takım okçu ağırlıklı. Önde takımı korumaya çalışıyorum. La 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 la. Basamadık. Skill barda yok. Şöyle yere vuralım. Mage seni tuttum oradan. Arıyor da devirdik. Koşmaya devam ediyoruz. Outrange basmayacağım. Şöyle yere vuracaktım da gerek yok. Şu arkadaşı da düşürdük mü? Ya Pires takımını beklesene. Niye geliyorsun be dostum? Takımı beklesene şurada yani. Kafa niye atıyorsun bize? Öleceğim belli. Aa, biri hemen çıkmış. Ula bir dur da hemen çıkılır mı? Burayı kazandık gibi duruyor. Bir daha denerler mi bilmiyorum. İnşallah denerler. Ha, çıktılar. Hayırlı olsun beyler. Bir tane blue kutumuzu buradan alıyoruz. Setlerimiz bitmişti. Valkyrie'lerimizi kırdık. Patoslarımızı kırdık. Magic Bag'lerimizi kırdık. Defans kırdım. Ayrıyetten bu sefer Rogue'u kırdım. Çünkü çok fazla Rogue var. Ve biz de açıkçası pek M L P K'sı atmıyoruz Mellere karşı. O yüzden bu şekilde yaptım bu aylık. Şimdi tabii ki elimizde ne var? Quest M S'miz var. Çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Şimdi gidip şuradan bakalım. Benim bankamda B E S vardı. Şu B E S'imizi alalım. dört tane busumuzu alalım. Bismillah diyelim. Şöyle ufaktan bir gelelim bakalım anvilimizin yanına. Şöyle anvile bir selam verelim. Merhaba diyelim. Şöyle bir Bismillah diyerek başlangıç olarak B E S'imizle bir basalım. Artı bir oldu. Çok yolun var senin. İnanıyorum. Çok istiyorum. Fazla istiyorum. İnşallah olur diyorum. Art dörtte yansın istemiyorum. Bunu, e, şu anda basmayacağım. Tabii ki size göre hemen basacağım ama bana göre biraz bekleyeceğim dostlar. Artı dört beni hep korkutur. Ama korkunun ecele de faydası yoktur. Şöyle geldik. P ikiye geçtik. Şöyle bakıyoruz sağımıza solumuza. Heyecanlıyız. Büyük bir heyecan var. Artı dört benim de questlerinde korkulu rüyasıdır. O kadar çok bunun üstüne baskıladık ki hani artık yanmayacağı varsa da yanacak gibi oldu. Ama güzel bir enerji veriyoruz. Geçecek diyoruz. Ya o kadar biliyordum ki yanacağını. Gerçekten yani bile bile bastım yani. O kadar laf ettin ki yani o kadar kötü enerji verdin ki. Hani yanacağı o kadar belli ki. Yani olmadı. Güzel umutlarımız vardı. Ama daha dört tane daha quest alacağız. Rap. <laughs> Alamıyorum. Rap altı, rap yedi, rap sekiz var. Öyle gideceğiz. Ee, bu bir son değil. <laughs> <laughs> Sağlık olsun. Ee, devam edelim beyler. Bir tarafından bakmak lazım. Belki yediden sekize basarken yanacaktı. En azından Trina masrafından kurtulduk. Çünkü altıdan altı ya da altı, yedi, sekiz hep Trina ile basacaktım. Üstümüzde şunlar var. Öncelikle şu yeni aldığımız silverlar şu anda satılmıyor. Çünkü talep yok. Fiyatları gittikçe düşüyor. Ben bunları ilk defa aldığımız için kırmak istiyorum. Yani çünkü ilk defa aldık. Daha ilk yaşamayacağız yani. Bundan sonrasını tabii ki satacağız. Bunları kırmak istiyorum. Üstümde de şunlar var. Hazır bari kırıyorken bunları da kıralım dedim. Şöyle geldim. Şuradan Draki Supply Box'ımızı kıralım bir tane. Roguish Team botumuzu alalım buradan. Blue kutumuzu da şöyle kıralım. Skor <laughs> ulan seni almak için neler çektik biz be. Şöyle geleceğim. Maksat bir şey çıkması değil. Tabii çıkarsa mutlu oluruz. Şöyle kıralım. Bir tane S C'miz var. Valla bunlardan yeni takılar, akara takılar atıyormuş. İnşallah görmek bize nasip olur. Bakın görüyor musunuz? Arada bir tane Mino gördüm. Iron Bow attı. Sağlık olsun. Ee, en azından böyle bir ilk denemiş olduk. Bundan sonra bunları tabii ki satacağız dostlar. Devam edelim. Kasamızda sıfır, hiç paramız yok. Üstümüzde sadece otuz dokuz M paramız var. Şöyle diyelim. Mana alalım bu parayla da. Çünkü manamız sürekli bit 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 bizi bitirdi yani. Bite bite bizi bitirdi artık. Şöyle, e, V I P'ime atacağım. Paramızı, e, buraya şu iki bin tane daha alalım. Evet, geri kalan kalsın çünkü taş da bitiyor. Taş da alacağız. Tamam, şimdilik bu şekilde on altı emimiz kaldı. Böyle devam edelim. J R'mizdeyiz. Ofansif D B Knight Online hanem bizim J R'mizde. İnşallah kazanacağız burayı dostlar. Deva'ya geldik. Karşı taraf yok. Deva'yı keseceğiz gibi duruyor. beş beş geldi. Şöyle seriden bir saldırıya geçeceğiz. Evet, kitimizi yedik. Kaldık ortada. Şöyle ufaktan vurmaya başlayalım Z'den. Birliğe doğru döneceğim. Birli bekliyorum. Evet, birli geldi de oraya erişemiyoruz diyelim. Şu Warrior'a şöyle vuralım bir iki tane. Evet, düşür la düş. Evet, birli değişti. Geç döndüm biraz ama şöyle dönelim. Evet, vuralım. Güzel. Abi birliğe vuralım. Beyler. Evet, e, birli oyunu sesiyle birliğe doğru dönebilsek çok iyi olacak. Niye birliğe vurmadık orada anlamadım. Neyse. Şöyle Z'den girelim. Prestimizi kurtarmaya çalışalım. Okçu prestimizi darlıyor. Şöyle girdim. E şu arkadaşa birkaç kişi vursak düşüreceğiz aslında ama çok güzel düştü. Şöyle Z'den Warrior'lara vuracağım.
Aynı Z'den vurabilsek çok tatlı olacaktı. O kit dedi. Şöyle geç kaldık. Güzel. Şöyle koşalım. Gel bakalım buraya okçu. Mohikitu. Evet, onu öldürdük. Şu warrior'u da düşürdük. Şöyle bir de satacağım içeri doğru. Kafamız bitti. Kafa kalmadı insanda ya. Şöyle vuralım. Hop. La düş. Heh. Güzel güzel. Şöyle desimiz. La desi nereye attın? Bu adam demin ölmedi mi beyler? Şöyle vuralım. Evet, prestimizi darlıyorlar. Şöyle Knight Online hanemi kurtaralım buradan. Evet. Vuralım. Devam. Oo, bura kalabalık oldu. Ee, kalkan takacağız. Güzel kurtardık. Kafayı silmiyorum. Kılıcı dönebilirim. Her an bizimkiler. Evet, şöyle arkalarından dolanacağım. Evet, çok güzel yapıştır. Öl. Burayı da düşürdük. Evet. Burayı kestik gibi duruyor. Kaçan arkadaşa da kovalayalım. Kaçan kovalanır beyler. Hop. O arkadaş da düştü. Çok güzel. Uzun uğraşlar, gerçekten uzun uğraşlar sonucunda e, kesiyor. Oh be. Silver'ımızı aldık. Üstümü boşaltıyorum. <laughs> Yer yok. Yeni taşlardan gelecek. X P geldik. X P kasacağız. Bakalım sabaha kadar geceden bırakalım. Evet, sabah uyandık. Günümüzün durumu bu şekilde. Böyle. Uf, yüz yirmi bir. Ne güzel. Ne güzel. Ne güzel. Şöyle. Oh, çok rahatladım. Bunu da satalım. Üstümüzün durumu böyle. Kendi besimiz var. iki yüz yirmi tane de pot gelmiş üstümüze. Gayet güzel. Geleneksel negatif Recep abinin quest'ini basma zamanı dostlar. Şöyle bir loop'umuzu basalım. Ya hak diyelim.
Basmadı ki hala, bastı mı anlamadım.
Bastı ya.
Bastı bastı da hayırlısı.
Bastı şu an.
Bu manyak alt F dört falan atmış.
Aç amına kodumu, geçtiyse geçti işte.
Yok yok, o oyundan çıkmadan.
Yok, çıkma sakın oyundan. Aç şurayı ya.
sekiz quest mi?
Açma dur. La havle ve la.
Yoktu.
Yayında mı?
Geçen sefer de ses vermiş. Aa yok abi.
Aa geçmiş.
Abi.
Geçti.
Ya Recep abi.
Sen insan değilsin.
Helal olsun sana.
Eyvallah. Eyvallah.
Vay be.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Adamsın. Eyvallah.
Maşallah maşallah. Allah'ım bize de nasip et inşallah.
Elham, Allah'ım şükürler olsun. D Z'deyiz, X P kasıyoruz. X P'miz yüzde yirmi yedi nokta otuz altı oldu. Şöyle ki bayram dolayısıyla çok fazla oyuna giremedim. Çok fazla misafirim vardı.
Şu anda da bayramdayız. Videoyu ancak şu an hazırlayabildim. Şu anda bayramdayız. Hepimizin bayramının mutlu geçmesini diliyorum. Nice bayramlar görmek dileğiyle diyelim sevgili dostlar. Çok güzel sürprizlerim var bir dahaki bölüm. Bayrama özel knighTPIN sponsorluğunda beş yüz liralık bir çekiliş yapıyoruz sevgili dostlar. Yoruma bayram kutlayabilirsiniz. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Fark etmez. Herhangi bir şey yazmanız yeterlidir. E, beğeni ve abone olmak zorunluluk değil. Sizin takdirinize kalmış. Çekilişimiz pazartesiye kadar devam ediyor. Pazartesiye kadar yorumlarda istediğiniz, dilediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Sevgili dostlar, bu bölümü de bir P K videosuyla sonlandıralım. Ek kasmaya çalışıyoruz. Çok güzel şeyler olacak. Merakla ben de bekliyorum dostlar. yirmi birinci bölümde görüşmek üzere.
Alper kesmeyeyim kesmeyeyim diyorum da önümde duruyor.
Cuvara C
Kes amına koyayım ya Cora. Ölme Furkan'ım. Rez vurdum sana kalkma.
C D
Aldım anka. Kafa atıp dur hazır.
C
Bastara. Ardi hızlı.
Tekrar alacağım.
Birliğe vur, Mali birliğe vur. İçindeki Mali vur. Cur, Malisli. Hemen sağ attım dur hazır.
C D
Bastara geldiler. Bas.
C
Kör.
Aldım anka kılıçsız kalkan tak. Kol açtım.
Öl
Sana ölsün hepsi.
L
Bas. Hızlı bas. Sen bas.
C D
Levo'yu çok izledim gençler bu arada o yüzden.
dokuz yüz altmış
Bize koş. Koş koş koş. Birliğe koş direkt Malis düştü. Tek at. Altın okçuları attım tor hazır.
Mageler geliyor yine.
Mage.
Bizimkiler abi onlar. Arkası gördüm.
Yok.
Böyle direkt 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 hazır.
Sorun tek
At vur kanka. Erken atla mor.
Aa!
Erken oturdun ama olsun.
Erken atla.
kaldım.
Ana. Deser ben hazır adam attım.
dokuz yüz altmış
Kes. Kes.
Tekini alacağım.
Ya bunu sikeceğim anasını çarkere ya.
Niye kilitledim ki anasını sikeyim ya. Toplu kanka. Yapar mısınız abi? Çıkma geri bak sesle at at ses çık. Kafasına kaf.
seksen, seksen atla, seksen atla.
Murat çok güzel. Dur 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 dur. Kafana tut hazır.
Hani gelmedi mi?
Bas sana. Aldım kanka. Ölmezsin ben sana. Deser ben yanında. At sıfır. Kanka koşman lazım.